Merhabalar efendim, merhabalar. Şu an yağmur yağıyor başkentte ve yanımda aşkım var. Alışverişler yaptık yine ve şimdi hava çok güzel.
Hava çok güzel.
Evet, sen de güzelsin aşkım. Bir dediğimi iki etmedim. Bundan dolayı sana ayrıca teşekkürlerimi arz ediyorum. Ben ve Bestami Aruşka adına. Kalkalım mı aşkım?
Çantanın birisini sen taşı canım.
Ha, ben taşıyacağım.
Evet. Evet, sen taşıyacaksın.
Aa. Ay, Medication, Medication, International, Interpol.
Öyle. Ha, öyle şey yok.
Evet, gidiyoruz. Yağmur yağıyor. Kocamın yeni aldığı telefonu da yağmur sıçrarsa bozulur. Yani ıslanır diye düşünüyorum. Şöyle geçelim. Evet. Kocacığım şöyle önden gitsene.
Tamam, gidiyorum.
Önden git. Telefonum da ıslanırsa sana madilik.
Tamam tamam.
Bu sefer sana 4 milyarlık aldırırım.
Çok güzel hava. Yağmur çok iyi geldi Ankara'ya.
Evet, başkentin yağmurlu havasındayız efendim. Yine maskeler ağzımızda. Her zaman olduğu gibi maskesiz nakka şöyle yolu çekeyim. Evet. Aşkım ne?